Arkadaşlar kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bugün sizinle şey oynayacağım ben bu arada. Rütbesizdeki yani şu Nihai Arena var ya, onu indireyim bir oynayalım arkadaşlar. Nihai Arena için yani girdim arkadaşlar. Nihai Arena'yı eskiden çok oynuyordum. P U B G'yi de seviyoruz abi. Yani biz bizim bil ya oldlar bilir arkadaşlar. Daha benim oldlar yok tabi, benim kanala kimse abone olmuyor. Baksana abi geç çekiyor bu, niye geç çekiyor ya? Şebeke biraz yavaş çekiyor herhalde arkadaşlar, kusura bakmayın. Bu arada benim eski mumyalı hesabımı e, diğer kanalımdan bilenler arkadaşlar. Diğer old takipçilerim bilir. E, arkadaşlar o hesabı çaldırdım. Yani şifresini unuttum. Ben de dedim ben bu hesabı niye giremiyorum. O yüzden arkadaşlar unuttum yani. Ben arkadaşlar şu sesi kapatacağım yani, ne olur ne olmaz. Bizimkiler sövebilir her an. Sövmelerini istemiyorum abi yine. Şu ışığı bir fullledim arkadaşlar. İzleyin şimdi. Bu arada elimde parmaklıklar da var arkadaşlar. Arkadaşım Hakan sağ olsun bana bir tane aldı. O e, iki tane almıştı da arkadaşlar. Bir tanesi koptu. Ben yeni bir tane e, yaptım. Yapılışını göstermem için abone olun ve like atın. Yani abi bu bak ne kadar sıktığımı videodan izleyin arkadaşlar. Ona bir bakar mısınız kaç <clears throat> kere sıktığıma. Ha üç numara alırsın la canı bir la. Bak canı bir adamın adamın ya. Hadi arkadaşlar ilk elden öldük, kusura bakmayın. Geliyor geliyor geliyor. Öldü. Kadın da gelmiş. Abi bunlar niye bu kadar şey ya? Ben pusuya markalıyor. O Kuzey bir Pro var ya, Kuzey. Bilmiyorum yani abi, ona yapacağımı yapacağım ben şimdi. Şunları alayım. Ee, parmaklıklarla fazla oynayamıyorum. Sıkıyor bile. Fazla sıkmıyor da işte yine de az bir tane sıkıyor. Şu nişangahı siyah yapalım. Yok ya. Direkt kırmızı yapalım abi.
Let's go.
Bunun çatısına şimdi nasıl sprey atacağım arkadaşlar? Bizon'dan izleyin. üç x bizon. üç x bizon abinizi izleyin. Gördüm. Baksana abi. Adam ta ben oradan vuruyor. Adam beni önce görüyor. Ben adamları görüyorum. Lan neredesin? Neredesin lan, ben seni görmüyorum. Ben seni görmüyorum. Sen beni nasıl görüyorsun abi? Allah'ını seversen. Baksana abi, bak bak. Oha oha oha. Adam duvar arkası vuruyor. Ben böyle bir şey görmedim abi. Oha. Lan ne ara geldin benim adamım yanına? Şuna bak. Lan ne ara geldi adamlar? Ne ara ne ara?
Abi bunlar ne? Bunlar dört C takım, bunlar dört C şey mi? Hile mi oğlum? Baksana adam nasıl sıkıyor. Ben bunlara bir şey demiyorum abi yani bunlar yani abi gerçek oynuyorlarsa yani ellerine sağlık da abi. Yani hileyle oynuyorsa, oynuyorsa ben onları söverim yani cidden. Öldü de şey, iki numara da öldü abi, yüzde yüz. Dört numara geri bayılacak sana dört numara. Ne dedim ama? İki numara da bayılacak herhalde. Aynen öyle. İki numara da bayılacak. Abi bak iki sıfır. İnşallah maçı dönü, e, döndürürüz. Konuşmayı da unuttum. Şu karşı takımdan hala şüpheleniyorum arkadaşlar. Sevdiğim bir yer. Güzel. Şu an sana D P satın alamam kardeşim. Ben şunları bir alayım. Benim para yok. Şu an alamam ben sana. Ya bir dur, Allah'ın kitabını seviyorsan kardeşim ya. Şu boşları bir atacağım ya. Şu lazeri alayım, lazım olur da. Şey yapmayacağım arkadaşlar, ben arabaya binmeyeceğim. Kalkanım da yok. Ben böyle ilerleyeceğim. Arkadaşlar bu arada videoma, videoma cidden like atıp ve abone, kanalıma abone olun. Cidden arkadaşlar izlenmemiz düşük. Ondan sonra nasıl diyeyim yani. Hiç abone olmuyorsunuz. Arkadaşlar ben bu videoları boşuna mı çekiyorum? Neden abone olmuyorsunuz? Neden, neden, neden? Ben burada kötü içerik şey yapmıyorum ki arkadaşlar. Kötü içerik çekmiyorum ki siz beni beğenmiyorsunuz ve abone olmuyorsunuz. Ben size hiçbir şey yapmadım ki arkadaşlar, siz beni beğenmiyorsunuz ve abone olmuyorsunuz. Neden? Lazer sprey arkadaşlar. H S'yi gördünüz mü? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Hop şöyle bir emoji çekelim hop. Lan, ama <clears throat> adamlar üç kişi kalmış arkadaşlar. Ee, hangi harita? Güzel harita. Seviyorum. Kaskeli fulle. Şunları fulle. Tamam abi, benden bu kadar. Oha lan, M G'yi nereden buldum? Arkadaşlar eğer şuradan adam geçiyor şimdi spreyimi izleyin. üç x tag abi. <coughs> Yakında Minecraft videosu da gelir. Oğlum bak Bedwars gelir bu arada, Bedwars. Artık komut bulamıyorum arkadaşlar. Ama yine de bakıyorum. Siz telaşlanmayın. Ne güzel bir sprey yaptım. Dante. Bütün içinden vurdum bu arada adamları. Nerede lan adam? Bu arada birisi varsa bari.
Abi vurmuşum ben adamı hala sıkıyorum. iki bin molotov. Başladım. Kim aldı? Ben mi aldım? Yok. Arkadaşlar iki iki yeniyoruz. Ama ben demedim bu maçı döndürürüz diye. İnşallah döndürürüz dedim. Allah da döndürüyoruz. Burası biraz sıkıntılı abi. Ee, kar alalım bir tane. Sis alalım. Sis lazım olur evet. Üç tane sis. İki de kalkan. Abi şu gereksizleri bir at. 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 Şimdi çıkardan bunda altı x var. Ee, polis kalkan almam lazım ya. Neyse.
Let's go.
Arkadaşlar buradan şey sıkacağım ben maalesef. Kar doksan sekiz sıkacağım. Ya yedi bir tane gördünüz mü? İki kişi baygın. Diğer adamını tutuyor. Üstte gözüküyor zaten. Aa, kaldırdı bile adamını. Şu an o diğer adamına koşuyor. O diğer adamına koşarken. Tam bombayı nasıl yiyor izleyin. Yedin mi o bombayı? Yemedin. Şunu yediniz mi? Uy arkadaşlar canıma bakın. Üçünü de ben aldım şu an. Var ya arkadaşlar. Beşinci turdayız. <clears throat> üç iki yeniyoruz. Bu son turumuz bizim. Ha, hangi harita? Oo, burada bir D B S çekilir. Yok burada bir A K M çekerim ben. Cidden bir A K M çekilir buradan. Yemin ederim arkadaşlar buradan bir A K M çekilir. Yeleğimiz var abi. Bir tane polis kalkan alacağım da. Burada hem üç x kullanılmaz. At, bunu at, bunu at, bunu at.
Let's go.
Aman polis kalkanını çaldılar ya. Şuradan polis kalkanı alamıyorum. Kalkanım da yok, ben ne yapacağım şimdi? Yan taraf. Yan abi. Burada. Ya abi son bir kişi mi? Bir kişi mi ya? Neyse arkadaşlar sıkıntı değil ya. Biz çıktık evet. Evet Neyzix biz yendik. Arkadaşlar burada kazananlar için ellerine sağlık. <coughs> Ben elmas giyeyim arkadaşlar, siz neredesiniz?
Ee, arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Videomuz çok uzadı. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olun. Bay bay.